Piyasasına yaradı. Yüz binlerce aracın el değiştirdiği piyasanın gelecek aylarda daha da hareketlenmesi bekleniyor.
İkinci el araçlar motorlu taşıt piyasasının önemli bir kısmını oluşturuyor. Geçen yıl yaklaşık 4,5 milyon satış rakamına ulaşıldı.
Sıfır araçlara yapılan ÖTV zammının ardından gözler ikinci el piyasasına çevrildi. Özellikle yaz aylarına doğru piyasadaki talebin artması bekleniyor.
Esnaf satışlardaki artış sebebiyle şimdiden memnun.
İkinci el piyasası canlandı ÖTV'ler artınca. Sıfır araçlara tabii şu anda rağbet yok. Ama ikinci el araçlar piyasada çok rağbet görüyor şu anda. Esnafımızın durumu iyi. Satışlar da güzel.
Ancak piyasada dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var.
Bu internet üzerinden kaçak araçlar, işte şahıslar başka isimlerden dolayı satış yapıyorlar. Biz istiyoruz ki kayıt altında olsun.
Mağduriyet yaşanmaması için mutlaka araçların kaydının sorgulanması ve hasarlı olup olmadığının kontrol ettirilmesi gerekiyor.